Arkadaşlar, bugün annemin bana aldığı, doğum günümde aldığı bebeği tanıtıyorum. Böyle bir bebek var içinde ama bunun aynısı değil. Şimdi söylemeyeyim, sürpriz olsun. Böyle bir arabası var. Kayık. Böyle bir korsan. Hadi açalım ve inceleyelim ya. Ben sizi daha hızlı meraklandırmadan buradan böyle. Bu buna ait değil. Kaydırak buna ait değil. Ayrıca kırık. Bu ona ait ama haritası ben sonra size gösteririm. Gemi. Şeyim. Ait değil. Ait değil. Diğerleri buna ait. Olmayanları çıkartmayayım ya. Hmm. Buna ait değil. Bunu böyle koyuyorum. Korsanımızın şöyle bir kolyesi var. Kayığın kürekleri. Dursun. Bunun eşyaları tamamdır. Ee, yosunlar takalım. Bazı şeyleri göremeseniz de sorun değil. Ben size zaten sonlarda söyleyeyim ama şimdi böyle durabilir.
Deniz kızımız nerede? Tacını takalım. Bazı şeyler buna ait değil. Onları ayak, ayıklayacağım. İçine kitap ait. Yelkenleri bakın arkadaşlar. Şöyle çıkarsa bebeğimiz alabilir. Arkadaşlar burada arkalarında küçük minik delikler var. Ben onu minik deliklere böyle arkası delikli deniz kızımızın eşyalarını yerleştirebilirim. Şimdi şöyle bir incimiz var. O incimizi şöyle koyalım.
Bir tane de şöyle kapalı incimiz var. Ama o incimizi şimdi kullanmayacağım. Korsanımızın elinde bir delik var. O deliğe şöyle kılıç geçirebiliriz. Başka bir şey geçirebiliriz. Mücevherlerimizi açalım. Kılıcımızı, şeyimizi koyalım. Hmm. Başka oraya koyacak bir şey yok sanırım. Ah, çantamız varmış. Başka bir şey yok. Artık yavaş yavaş bitmeye başlıyor arkadaşlar. Şimdi şunları takacağım. İksir, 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 iksir. Altın. Hmm. Orayı bir pembe bir turuncu yapacağım. Her şeyden ekledim. Yok ya, salyangozu eklemeyeceğim. Yıldız ekleyeceğim. E, buraya da turuncu bir tane yıldız, bir tane balık, bir tane de e, hadi gene yıldız olsun. Yok ya. Buna da salyangoz takalım. Hmm, bu ters galiba. Yıldız, balık, bir de salyangoz.
Bu salyangozu şuralarda nerelerde var? Basın şuralarda duruyor arkadaşlar. Bir tane daha yıldızımız var. O yıldızı şuraya asacağım. Burada iki tane salyangozum var. O salyangozları alacağım. Buraya asacağım. Koyacağım. Burada yerler var onun için. Takayım ben. Taktım. Başka bir şey var mıymış? Yokmuş. Bu geri kalanını hemen toplayıp içine atıyorum. Ve oyunumuza başlıyoruz. Arkadaşlar bunun içinde de bir şey vardı. Ben size bunu göstermiştim dün. Hazine sandı. Şöyle koyalım. İçinde para var. Deniz kızı iksiri var. İçine bunları atalım. Korsan çantası da deniz kızının olsun hadi. Durun arkadaşlar ya da bu deniz kızının olmasın. Kolye deniz kızının olsun. Bir de neredeydi o? Ha, suyun içinde bir şey vardı. Çanta vardı. Nerede o çanta? Çanta deniz kızının olsun. Arkadaşlar bence artık oyunumuza başlayalım. Burası şunu düzeltelim.
Oyunlu bir şey bekliyor sizi arkadaşlar bugün. Hiç böyle oyunlu bir şey yapmamıştım çünkü fazla. Şimdi şu kutuyu kaldırıp geleyim. Evet arkadaşlar, haritayı göstereceğim söz ama yırtık. Bunu çöpe atarız. Şimdi deniz kızının arabasını bir tanıtayım size. Burada minik tatlı bir hayvanımız var. Ne olduğunu bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız seviniriz. Böyle tatlış bir deniz kızımız var. Burada oturağı var. Oturağını oturtuyoruz. Bu sandığı zaten size göstermiştim. Şu çantayı da göstermiştim. Şimdi çok böyle minik ayrıntıları gösteriyorum. Burada paramız var. Çok az da konuşmadım yani arkadaşlar. İksirimiz var. Kolyemiz var. Toplayalım. Bunu ben kendime yüzük de yapabilirim. Bakın. Nasıl yaptım? Çok konuşmadan önce oyunumuza başlayalım. Siz daha fazla meraklandırmak istemiyorum çünkü arkadaşlar. Daha fazla meraklandırmayayım. Hemen şunları toplayayım. Diğer ayrıntıları zaten göreceksiniz oyun içinde. Ee, şu arabamızdan da bir tane göstereyim. Şurada bayrağı var. Burada da delik var. Oraya da bir şey yazalım hadi. Bas, başka bir şey kaldı mı? O maalesef kalmamış. Burada deniz kızının için bir tane daha etek var. Deniz kızları etek giymez. Şaka yapıyorum. Ama oyunlarla olabilir. Şimdi korsanımız şurada uyusun. Tatlımış, tatlı mı tatlı. Deniz kızımızın yatağını yatırtalım. Arkadaşlar, şunu da gösteriyor ama ben buradan göstereyim size. Burada da gene şey vardı ama kırıldı. Burada arkadaşlar, burada da bir sandık gibi bir yer var.
Burayı dolduramadım ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Burası zaten yatak yaptım. Şu önümde arkadaşlar göstereyim. Şurada evcil hayvanı varmış. Ama gerçekte yok. Bakar mısınız? Yok, kutunun içinden çıkmıyor. Yok. Bunun da evcil kuşu varmış. Burada burada durabiliyormuş. Bakın arkadaşlar, yalancı çıkmayayım bakın. Şurasında gerçekten gösteriyor. Şu önünde. Ama bunun da yok. Bu da yalancı çıktı. Ben şimdi ne yapayım? Yalan çıktı hepsi. Tamam neyse. Çok konuşmadan hemen oyunuma başlıyorum. Aa, harika bir gün. Bugün bagajıma bakayım.
Çünkü ben onu Letgo'dan aldım, o yüzden içinden çıkmadı.
Ne yesem acaba? Bakayım bakayım. Ay, yumurta kırayım. Yumurtam sürdü dursun. Sandığımı açayım. Hmm, iksirimi alayım. Normal bacaklarımı oluşturayım. Luk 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 luk. Hmm. Aa, harika bir gün. Aa, senin kuyruğun mu var? Çok güzelmiş. Benim ikisini de içip deniz kızına dönüşebilirsin. Aa, gerçekten mi? Elbette. Şimdi ikisinin bacaklarını çıkaralım. Ay çıkamıyorum. Heh, çıkarttım. Üstlerini de çıkaralım. Kafaları kalacak. Üstleri de çıkabiliyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Saçları da çıkabiliyor. Arkadaşlar şimdi iksiri içirelim ikisine de. Deniz kız bacaklarımızı da takalım. Deniz kızımız da şöyle giyinsin. Etek giymeyi unuttuk. İksir tekrardan içerse sihir bozulur ve tekrardan şey dönüşür. Neydi? Heh, deniz kızına dönüşür. Kızlar bu videoyu daha çok izleyeceğini bizi biliyorum. Çünkü bu daha çok kızların için bir video oldu. Çünkü daha çok şey videosu gibi oldu. Sanki erkekler yok da sadece kızlar var gibi oldu. Ama neden böyle oldu? Çünkü benim bu oyuncağımı hiç tanıtmadım. Çoğu zaman oynamıyordum. Çok sevdiğim için bununla şimdi oynuyorum.
Tacı çıkabiliyor. Yani şimdi ben deniz kızı oldum. Evet, bir daha içersek gene, gene normal bacakların olur. Teşekkürler. Tabii ki de bineceksin. Kürek çıktı. Küreği geri yerine takalım. Çıkmasın diye biraz ucunu getirtelim. Aa, biraz gezintiye çıkalım. Ayağın altında şu minik noktaları görüyor musunuz arkadaşlar? Ya sen bir yat bir ya. Bizim buna ihtiyacımız var. Biraz şöyle dur sen. Eteği çıkaralım. Sandığımıza koyalım. Bacaklarının arasından geçeceğim mecburen arkadaşlar. Çünkü sığmıyor. Bacaklarından da sığmıyor. Ama mecburen öyle kalacak. Şöyle gidelim biz hazine avına. Deniz kızımızı oturtalım, ayakta durmasın. Kılıcımızı alalım. Kılıç. Şimdi susur dursun. Kaç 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 kaç. İşte hazineyi buldum. Kaç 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 kaç. Hazinemi aldım. Deniz kızına götüreyim en iyisi. Deniz kız benim ki benim benim. Skip'im tabii ki bu denizde beni, benden başka deniz kızı yok ki. Ah, artık bacaklarımı geri almak istiyorum. Çok sıkıldım. Aa, tabii ki de. İksirimi burada saklıyordum. Çıkart bakalım tacını, yavaş yavaş değişmeye başlıyorsunuz kızlar. Bu arada. <laughs> Bak sadece kafamız var artık. Benim de.
Ben bittim. Ben de bitiyorum. Ben bittim. Teşekkürler arkadaşım. Teşekkürler. Aa, verir misin? Geri verir misin? Evet de söyle dursun. Uyku saati. Benim bir de etek. Evet de alabilirsin arkadaşım. Etekimi giyeyim. Aa, akşam oldu. Pijamamı giyeceğim. Kot etek. Bu da değil. İşte bu kot etek mi? Hayır, kot etek değil. Bu. Şöyle altına tutup, sıkıca tutup. Şöyle. Alta. Bunu da işte. Mis gibi oldu işte. Tamam. Sabah oldu. Bugün ne yesem yemeğime çekeyim. Çık. Saçımı tarayayım. Arkadaşlar bugünlük de oyunumuzun sonuna geldik. Bizi izleyip takip edip beğenip abone olup like atıp en sevdiğiniz prensesin hangisi olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın.